Öncelikle hoş geldiniz etkinliğimize.
Hoş bulduk.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Etkinlik gayet güzel. Ekosistemin zaten bu şekilde etkinliklerle desteklendiğini görmek de bizlere ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk veriyor. Gayet tatlı, gayet chill out bir etkinlik olmuş açıkçası. Mutlu, güzel, tatlı bir etkinlik.
Bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz davetiniz için.
ICP'nin Türkiye'deki topluluk oluşturma girişimlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, ben ICP Hub Turkey'nin yani kurucularından Daria ile zaten çok uzun süredir iletişimdeyim. Çok uzun bir süredir Türkiye için güzel planları olduğundan bahsediyordu. Son zamanlarda da işte lokaldeki projelere hani hazırlıkları çok büyük grant programları vardı. Eğitim anlamında, işte development anlamında, event anlamında, education anlamında. Ben o listeyi gördüm ve gerçekten çok mutlu olmuştum. Çok güzel projelerin, çok güzel desteklerle, çok güzel yerlere gelebileceğini ve kendilerini tatlı bir şekilde ön plana çıkartabileceklerinin farkındaydım. Çünkü bunun en güzel tarafı aslında network olan insanların aslında network erişimi olmayan projelere bu tür etkinliklerde gerekli network açabilmeleri. Hani insanların network ulaşımları çok kolaylaşıyor bu etkinlikler sayesinde. Bizi de çok mutlu ediyor açıkçası. Yani insanları görebilmek, insanları destekleyebilmek. O yüzden ICP'ye de bir kez daha teşekkür etmiş olalım. Öyle bir durum var.
Aslında bir sonraki sorum biraz da bununla alakalıydı. Bu tarz etkinlikler peki sizce Web3 adaptasyonu noktasında da faydalı mı? Bu süreci daha hızlandıran bir faktöre mi sahip?
Elbette faydalı çünkü şöyle bir şey var. Örneğin toplumda şu anda Web3'e meraklı olan, Web3'te bir şeyler yapmak isteyen binlerce, belki de Türkiye'ye vurduğumuz zaman bu sayıyı milyonlarca insan var. Ama bu insanların hem Web3 anlamında bilgileri inanılmaz kısıtlı, hem de belli bir yerde yine bahsettiğim konuya geliyor aslında, network erişimleri kısıtlı kalıyor. Yani isteseler de örneğin mesela random bir borsa, isim vermeyeyim. Hani bir borsaya mesela normal şartlarda işte mail yoluyla oradan buradan ulaşmak varken hani buraya geldiği zaman bir etkinlikte direkt tanışabiliyor, yüz yüze görüşebiliyor, fikirlerinden bahsedebiliyor. Şimdi bahsettiğimiz kişiler işte VC'ler, kapitaller, onlar bunlar zaten günde onlarca projeyle görüşen, birçok projeyi farklı açılardan değerlendirebilen, işte listelemesi olsun, partnerliği, marketing olsun, busu şusu. Hani örneğin benim bir fikrim var. Zaten Ideathon'dayız bildiğiniz gibi. Benim bir fikrim var diyelim. Ben fikrimi bu eventler sayesinde aslında daha henüz olgunlaşmadan, ben buraya vakit harcamadan bu aldığım geri feedbackler doğrultusunda farklı yönlere evriltebiliyorum. Bu inanılmaz ama inanılmaz bir olanak. O yüzden çok tatlı.
Peki Türkiye'deki Web3 ekosistemindeki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Görmek güzel. Türkiye Web3 ekosistemi aslında çok güzel. En güzel tarafı da globaldeki projelerin, daha doğrusu globaldeki büyük şirketlerin artık Türkiye pazarının öneminin farkına varmış olmasından kaynaklanıyor. Çünkü yanlış bilmiyorsam HODL tarafında Türkiye ilk üçteydi, hatta birinci sıraya bile yerleşmiş oldu. Şimdi Türklerin biliyorsunuz aldıkları tokenlara yatırım gözüyle değil artık böyle bir bağlanma süreçleri var.
Evet.
İşte 1 dolar olmadan satmayacağım, ben buradan 1 milyon dolar. Ve ben tabii bunlar çok mantıklı düşünceler veya mantıklı davranışlar değil belki ama hani oralardan buralara evrildiğimizi ve insanların hani dediğim gibi farklı şeylere olanakları olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. Zaten bizim de bu anlamda farklı girişimlerimiz var.
O yüzden çok mutluyuz. Gayet güzel.
Çok teşekkür ederim fikirlerinizi bizimle paylaştığınız ve buraya da katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umarım etkinlik de sizin için çok güzel geçer. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.